Dostlar günaydın. Sabah suyundayız. 40 gramla başlayacağım. Makinem bozulduğu için Selman kankimin ekipmanlarını aldım. Su üstü popper falan denedim de maalesef vuruş alamadık. O yüzden bir de jigli tarayacağım. Sakin sakin çekeceğim. Umarım zargana ipi vurmaz. Yukarı doğru çekeceğim çünkü önüm kayalık. Normalde yatay çekmek daha verimli bu arada. Çünkü her tarafı taramış oluyorsun ama önüm kayalık olduğu için yukarı yukarı çekiyorum. Bilginiz olsun. Amberjack birazcık daha hızlı aksiyon seviyor. O yüzden şimdi biraz hızlı çekeceğim. Belki gelir. Belli olmaz. Aha. Aldım. Kankalar aldım bir şey. Küçük ama. Yok. Tral de olabilir. Bilmiyorum. Liça veya tral. Yok yok. Zargana bile olabilir vallahi. Yok. Liça bence. Liça galiba. Büyük. Yok yok. Büyük değil. <laughs> Bilmiyorum. Yan takılmış da olabilir ya. Lan balon balon. Vallahi balon. Yok. Lan balon balon. Kancam yeme ne olur. Aynen. Abi gelen balona bak. Sabah sabah ne işin var kurban olduğum ya. Ne olur kancamı ısırma. Lütfen. Hayır hayır ısırma.
Ne oldu?
Hayır ısırma. Kancamı ısırıyor. Isırma. Hah. Kancayı kurtardım. Sabah sabah gelen balığa bakın dostlar. Hayattaki şansım. Ne kadar tatlı ya, şuna bak. Bir şey aldım. Oo lüfer lüfer. Lambuka lambuka. Lambuka. Kanka. Lambuka. Şeyde Emrah'ın arkasında. Acayip zıplıyor. Huu. Abi <laughs> lambuka geldi. Ama bırakırım onu, çok küçük. Getir getir. Kanka balık hayvan kafayı yedi.
Dur dur. Al hadi kanka. Lan hadi lan. Tamam dur. Sakin, yukarı kaldır. Şurada arkana ben oraya geçeyim kankim. Şuraya geleyim. Bir fotoğraf çekelim, bırakalım hemen hayvana. Dostlar, kıyıdan lambuka yakaladım. Bu balıklar devasa boyutlara ulaşıyor. Lütfen siz de bu balıkları bırakın. Hadi bırakıyorum dostum. Can çekişmesin, o yüzden atıyorum. Hadi git bakalım. Kendine gelecektir o. Denizi temizlemeye devam ediyoruz. Dostlar, gün doğumundan bir çek yaptım. Bir balon bir de lambuka geldi. Yani hiç durmadı. Herhalde tahmini 4-5 saat atçek yaptım. Maalesef başka bir balık alamadık. Şimdi bir ara vereceğiz. Bizimkiler de arabaya gitti. Orada saatlerdir bekliyor. Ben de burada hala tek başına devam ettim. Ona rağmen balık çıkmadı. Bakalım akşama kadar buradayız. Belki bir şeyler daha gelebilir akşam. Ve ara verdikten sonra devam edeceğiz. Kankilerim, sabah suyunu gerçekleştirdik. Bir ara verdik. Şimdi farklı bir yerdeyiz ve atçek yapmaya devam ediyoruz. Umarım güzel bir şeyler gelir. Su üstüyle başlangıç yapıyorum. Daha sonra hafif sahtelere geçiyorum. Eğer takılmazsa birazcık daha gramajı arttırıyorum. Akşama kadar deneyeceğiz şansımızı. Şu an saat 4-4.30 civarı. Saat 6-6.30 gibi hava kararıyor. Pes etmek yok. Umarım güzel bir şeyler olur. Bakalım. 15 gramla devam ediyorum dostlar. Mera sığ olduğu için çok fazla beklemiyorum. Hızlı hızlı çekeceğim.
Yengeç mi? Yengeç yengeç.
Olduğum kayalığın en ucuna geçip derinleri taradım. Akşam hava kararına kadar atçek yapmaya devam ettik. Hiçbir şey çıkmadı. Sadece sağ tarafımızda bir kişi bir tane lüfer aldı. Onun dışında hiçbir şey olmadı. Gece 3'ten akşam 7'ye kadar saatlerce atçek yaptık. Sadece bir öğle arası verdik. Bu balık avı beni tatmin etmemişti. O yüzden eve geldim. Duş aldım. Biraz dinlendim 1-2 saat. Hiç uyumadan gece tekrardan başka bir meraya gittim. Ve orada hava karanlıkken çok büyük bir kofana aldım. Ama maalesef karanlık olduğu için videosunu çekemedim. İnanılmaz heyecanlıydı. Hatta kullanmış olduğum kancayı da açtı balık. Balığı çıkarttıktan sonra lider zedelenmişti ama kancayı kontrol etmemiştim. Lideri tekrardan değiştirdim. Birkaç atış yaptıktan sonra bir balık daha bastı ve o balığı kaçırdım. Sonra bir baktım kanca açılmış. Hatta kancanın bir tanesini kırmış. Ve şimdi o görüntüler sizlerle. Kankilerim, sabah suyundayız. Muhteşem bir kofana geldi. Çok küçük el yapımı sahteye vurdu. Karanlık olduğu için maalesef video çekemedim. Ama yine de YouTube kanalımda bu videoyu yayınlayacağım. Hani görmenizi istiyorum. Ve bugünün bilgilerini aktaracağım. Ayın durumu, denizin durumu, sıcaklık, her bilgiyi her videomda aktarmaya çalışacağım sizler için. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem. Ama gönül isterdi ki güneş varken video çekip sizlere gösterebilmek. Ama bu sefer böyle olsun, muhteşem bir canlı gerçekten. Çok heyecan verici. Teşekkür ederim <laughs> destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Uyuduğumu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Savaşmaya devam ediyorum. Hiç uyumadan balığa geldim. Ama acayip şeyler oldu.
Kankilerim, sabah suyundayız. Muhteşem bir şey oldu. Gelen balığa bakın abi. Huu. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Her türlü bilgiyi açığım. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Ve bana inanılmaz mesajlar geliyor. Yok o sahte atılmaz, yok buna mı vurur bilmem ne falan filan. Şimdi size bir tane SS göreceğim. Gerçekten çok ilginç.
Balık avında ne yaşıyorsam en doğal ve en şeffaf şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu balığa ulaşabilmek için tam 2 gün boyunca emek verdim, uyumadım. Lütfen videoyu beğenin ve yoruma rastgele yazın. Destekleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Instagram'dan çok olumlu mesajlar da geliyor. Çok teşekkür ediyorum ama olumsuz mesajlar da geliyor. Yani yok o sahte mi atılır, yok o sahteye balık mı vurur falan filan. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza güzel bir cevap vermiş olduk. Hiçbir zaman önyargılı olmadım. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu tamamen sınırsız bilgi içerisinde olan bir şey. Yani bilgi sınırsız. Ben de öğreniyorum bu arada. Profesyonel balıkçıyım asla demedim. Bir sürü hatalar yaptım. Hatalarımın üzerine koyarak, tecrübe edinerek balığa ulaştım. Gerçekten arkadaşlar hepsi zamanla oluyor. Yani zaman gerekiyor. Deneme yanılma yöntemleriyle etrafımdaki herkese soruyorum. O balığı nasıl aldın? Neye vurdu? Saat kaçta vurdu? Hava nasıldı? Yani ben de öğrendikçe sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ama görüyorsunuz kıyıda balığa ulaşmak çok zor. Çünkü her tarafta ağ var arkadaşlar. Yani ağlarla ilgili artık çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sistem zaten yanlış da. Neyse, en azından emek verdiğimi görün. YouTube'da da olumsuz yorumlar geliyor. Yok sen kendi kendine eğlendiriyorsun. Yok balık tutmayı bilmiyorsun falan filan. Arkadaşlar gerçekten kıyıdan çok zor. Bunu diyenler eminim yani hayatında hiç balık tutmamış insanlardır yani. Gerçekten eğer bu işin içindeyse yani ne kadar zor olduğunu biliyorlardır diye düşünüyorum. Hayallerim ve hedeflerim doğrultusunda ne olursa olsun pes etmeden devam edeceğime inanıyorum ve zamanla da yükseleceğime inanıyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Diğer videoda görüşmek üzere.